Ve C pozitif tam sayılar kökün kökte toplamayı anlatmış. Kökten dışarı çıkarmayı anlatmış. Dairenin çevresi nasıl bulunduğunu söylemiş. A B C üçgeninin kenarlarına yarım daireler çizerek aşağıdaki şekilde elde edilmiştir. Mavi renkli yarım daireler birbirine özdeş olup yarıçapları kök on sekizdir demiş. Yani üç kök iki. Sarı renkli yarım dairenin yarıçapı mavi renkli yarım dairenin yarıçapının üçte ikisine, turuncu renkli yarım dairenin çapı sarı renkli yarım dairenin çapı, yarıçapının dört katına eşittir demiş. Buna göre şekil üzerinde A noktasından kırmızı çizgiyi takip ederek yine A noktasına ulaşan bir karınca kaç santimetre olur diye sormuş. Bu yarım dairelerin yayların uzunluklarını soruyor bize. Yarım dairelerin çevrelerini hesaplayıp toplayacağım ve sonuca ulaşmış olacağım. Şimdi mavinin yarıçapı üç kök iki. Sarının yarıçapı iki bölü üçü. O zaman üç kök iki çarpı iki bölü üç yaptım. üçler gitti. Sarının yarıçapı iki kök üç oldu. Sarının yarıçapı iki kök üç ise kırmızının ya da turuncunun yarıçapı dört katıydı. Bu da o zaman sekiz kök iki yapar. Şimdi maviden dört tane yarım hesaplayacağım. iki çarpı pi çarpı r bölü ikidir yarım yayın uzunluğu. Bundan dört tane. O zaman şu ikileri de silersek dört çarpı üç çarpı yarıçap kalır. Yani üç kök iki. Toplarsak mavilerin toplam kırmızı uzunlukları dört, on iki, otuz altı kök iki yapar. Sarı bir tane var. O zaman iki çarpı pi çarpı r bölü iki olacak direkt. İkileri gidecek. üç çarpı iki kök üçten sarı için altı kök üç mü iki mi? Kök iki olacak pardon. altı kök iki olur. En son kırmızı kaldı. O da iki çarpı pi çarpı r bölü iki olacak. Çünkü o da yarım. İkileri yine yine sildim. O da üç çarpı sekiz kök iki olur. Yani yirmi dört kök iki, iki yapar. Bu durumda otuz altı kök iki, altı kök iki ve yirmi dört kök ikinin toplamı karıncanın aldığı yoldur. Kök ikisi zaten ortak. altı, on iki, on altı. Elde var bir. altmış altı kök iki yapar. Bu durumda cevap D seçeneğidir.